Sen yeri bir sallarsın, bizi yerle bir edersin. Sen Allah'sın, sen her şeyi yaparsın ya Rabbi. Ama ya Rabbi biz çok aciziz Allah'ım. Biz çok zayıfız Allah'ım. Ne olursun Allah'ım, yeri sallamayı durdur Allah'ım. Selleri, felaketleri durdur Allah'ım. Sen bize acı Allah'ım. Biz senin cici kullarınız Allah'ım. Biz senin nazlı kullarınız Allah'ım. Çok günahlar işledik Allah'ım. Çok hatalar işledik Allah'ım. Yüzümüz kızarıyor Allah'ım. Kapına geldik Allah'ım. Ne olursun Allah'ım. Sen Türkiye'mize yardım eyle Allah'ım. Sen Türkiye'mize yardım eyle ya Rabbi. Vatanımıza yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, göçük altında kalanlara rahmet eyle ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Yakınlarına inşirah ver ya Rabbi. Kalplerine ferahlık ver ya Rabbi.